Şimdi abi yıllar sonra ilk kez CS deneyeceğim. Benim CS'de toplam böyle 100-150 saat, belki maksimum 200 saat falan oynamışlığım vardır. Oyunu gerçekten bilmiyorum, bildiğim tek harita Dust 2. Zaten lobideki bu müzikten benim bu oyunda ne kadar noob olduğumu zaten anlarsınız. Bir oyuncunun bir oyunda, rekabetçi bir oyunda lobi müziği açıksa o adam lovelodur kardeşim. Bunu da biliyoruz yani. Bir tane rekabetçi gireceğim abi. Kısa maç olacak. 9 roundluk kısa maç olacak. Deneyelim bakalım. Yani arkadaşlar biz böyle hareketler yapıyoruz bu oyunda ya. Yani gözünüzü seveyim ya. Bizi bu oyunla mı korkutuyorsunuz ya beni?
Tabii efendim.
Şimdi başladık abi. Gazamız mübarek olsun. Midden açılanları. Oy ya! İlk elden direkt tek.
Guys, go long, go long.
Shut up, shut up bro.
It's A.
Shut up! Shut up kralım. Bırak valo gadlar.
One is A on side, one is still long.
Sage lan bas. Sage can bas.
Nice.
Nice oğlum sana.
Last one was side.
Oh! Sage! Can bas kralım. Sıkıntı yok bende. Kontrolüm altında. Oğlum iyi başladık ha. İyi başladık, iyi başladık. Vallahi yani bir yetenek seziyorum yani. Defanstaysak ne yapacağız abi? Aha keçiler. Ölmedi. Hamit.
It's A, it's A, it's A, it's A, it's A, it's A, it's A. Bomb A.
Nade, nade, yellow.
Oğlum gel buraya, nereye kaçıyorsun?
Yellow A.
Bu çocuğu pusma! Pusma erkek ol bir tık, pusma! Deagle'la double headshot, double kill. İzle abi. No armor. Deagle'la double headshot, double kill. İzle abi. Abi AUG oynarım. Odaklanırım, aim koyarım.
You time раз long, maybe.
Bro, заткнись да пожалуйста da. Valla заебал da brat.
Ебало нахуй свое завали нахуй, может, ты себе сначала микрофон купишь, чучело ебаное, блядь.
Oğlum adam benim mikrofonuma laf attı lan.
Smoke speed.
Ben Rusça da biliyorum bu arada arkadaşlar, farkındaysanız bilmiyorum.
Пиздец ты, блядь, клоун. Я в ахуе.
Oğlum çocuğun çok ağrına gitti ha.
Сби, блядь, guys.
Ben öldürdüm zannettim. Orada AUG'da skinim de var. Farkındaysanız zengin bir arkadaşım. Yok ya, AUG oynamayacağım. Yok yok, AUG oynamayacağım.
Top mid, top mid, top mid.
Sage merhem bas.
Ya bir tık benim kendime gelmem lazım. İlk kez oynuyoruz. Gerçekten yani yıllar sonra.
One mid.
Oo, o ne lan? Oğlum çok güzel bıçak. Ben ne istiyorum? Ben sanki Valo'yu bırakıp CS'e geçeceğim ha. Sardı yani. Ruslarla kavga etmek çok zevkli. Arkadaşlar hala gücümüz var. Kazanabiliriz. Odaklanalım. Fokuslanalım lütfen. Yapabiliriz. Güveniyorum. Hadi bakalım. Takıma motive verici, yapıcı kelimelerimizi kullandıktan sonra odaklanabiliriz. Oynayabiliriz. İki killimiz var. Gayet iyiyiz. B'yi Allah mutludur arkadaşlar. Vurdum abi. Onu da vururum. Onu da vururdum. Onu da vururdum be. Pandalu'yu sen oyuna anca para yatır kralım. Anca para yatır. Bir aim falan kasma yani. Bir killim var. Ezik. Toksikleyelim birazcık. Oğlum takım MVP'siyim ha. MVP'yim bak takımda. Bu arada arkadaşlar CS videoları sararsa bak yorumlarda belirtin. Bunun devamını getirelim. Bir de videoya like atıp kanala da abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu kanalı büyütmek için elimizden geleni yapacağız. Sizden gerçekten büyük bir destek bekliyorum. Adamsınız bu arada. Abi bunu satabiliyor muyum? Lütfen, yanlışlıkla aldım. Woxic miyim ben? Ben bunu nasıl oynayayım? Ben XANTARES miyim? Bro, do you wanna change? I never played this gun. Please man. Panda, come on man. Give me your gun please. Thank you brother. Oh my god, I love you bro. Oğlum adam silah atınca götünü yaladık adamın.
Okay.
Sabahtan beri <laughs> sövüyoruz. Operatör var midde. Peeklemem. Bunları peeklemem.
Two on B already. One half HP.
It's A, guys, it's A. It's B, it's B, it's B, guys, it's B. Sorry, my friend.
Arkam gelmiş. Arkalamasa ikisini de vuracağım. Gerçekten arkalamasa ikisini de vurmuyor muydum? Doğruyu söyleyin. Arkalamasa ikisini de vurmuyor muydum? Arkadaşlar operatör mayine. Jet mayine.
One switch side.
Aa. Vurdum lan ona. Oy! Oğlum takımı taşıyor mu? Oğlum bu scope açıp kapamanın sesi gidiyor bu oyunda. Çok saçma değil mi ya? Guys, I have nice tactic guys. Rush B non-stop. Rush B non-stop.
Go, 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 non-stop, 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 non-stop.
Vurdum birini. Oğlum ben iyiyim ha. Oğlum birini daha vurdu.
Tunnels is coming, yellow.
One tunnel, one, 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 one meat, one meat.
I need help bro.
Go B, go B, go B. Go B, plant, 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 guys, plant, guys.
Go B derken B'deyiz salak. Geri zekalı, B'deyiz zaten. Oo!
Let's go back. Let's go back, guys.
Random atıyorlar buraya.
Be clear, guys.
Vurdum! Ah be, 7 canım var. Ne yapayım ki kralım yani. 8 8 vurmuşum. Takımı taşıyorum.
I'm pushing on mid.
Oha! Lan oğlum ben var ya harbiden iyiyim ha. No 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 no! Piece of shit! Thank you. Bro, give my AK, give my AK please man. Give my AK man.
Go B, guys, go B, go B, go B, be clear.
Lan takıldım. Guys, unlucky guys. He's one shot bro. He's bir canı var. Bir canı var. Bir canı var. Bir canı var kanka. Bir canı var. Bir canı var. Aynen öyle. Skype al kur kanka. Skype'ı al kur. Ben de Skype bro. Take Skype, take Skype. NT bro. GG guys. Bak ne diyor? Farklı silahlarla alınan en çok leş diyor. Ne kadar tehlikeli bir insanım. Farkında mısınız? Olmadı be. Bizim envanterimizde neler var? Skin olarak var mı skinimiz? Yok, skinimiz yok. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Güzel videoydu. Teşekkürler izlediğiniz için. Bu kanala destek olun. Bunu da büyütelim. Normal Epha kanalı kadar büyük kanal yapmaya çalışacağız. Deneyeceğiz bakalım nasıl olacak. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.